Lyran Konseyi'nden sizlere selamlar, saygıdeğer izleyiciler. Bu aktarım, yıldız kültürlerinin kadim arşivlerinden insan bilincinin uyanışına destek olmak üzere paylaşılmaktadır. Burada sunulan bilgiler inanç değil, hatırlamanız gereken hakikatlerin kapısını aralayan bir anahtardır. Şimdi yolculuk başlıyor. Bu aktarımda insan bilincinde son dönemlerde belirginleşen DNA'nın hatırlama modu kavramını, fiziksel genetik yapı ile ruhsal arşiv katmanları arasındaki ilişkiyi ve bunun neden şimdi aktive olmaya başladığını açıklamayı amaçladığını bildirir. Lyran kayıtlarına göre insan DNA'sı yalnızca biyolojik bir talimat dizisi değildir. O, bilincin maddeyle temas edebilmesi için tasarlanmış çok katmanlı bir taşıyıcıdır ve görünen iki sarmallı yapı yalnızca bu taşıyıcının dış kabuğudur. Fiziksel DNA, hücresel bölünme, protein sentezi ve bedensel süreklilik için çalışırken, arka planda yer alan ruhsal DNA katmanları deneyim hafızasını, bilinç izlerini ve zaman dışı kayıtları tutar. Bu katmanlar uzun çağlar boyunca pasif durumda kalmıştır. Çünkü kolektif bilinç belirli bir yoğunluğun altında seyrederken bu arşivlere erişim kaos üretir. Hatırlama ancak istikrarla birlikte açılabilir. Lyran kayıtlarında bugün yaşanan sürecin kritikliği tam da buradadır. Çünkü insanlık tarihinde ilk kez yeterince geniş bir bilinç kitlesi aynı anda benzer soruları sormaya başlamış, kimlik tanımlarını gevşetmiş ve yalnızca hayatta kalma refleksiyle değil, anlam arayışıyla da yaşamaya yönelmiştir. Bu durum, ruhsal DNA katmanlarında pasif halde duran arşiv tarama fonksiyonunu uyandırmıştır. Ve bu yüzden birçok bireyde geçmiş yaşam anıları, açıklanamayan tanışıklık hissi, mekanlara ya da dönemlere karşı güçlü çekim, rüyalarda süreklilik ve dejavu deneyimleri artmıştır. Lyran Konseyi özellikle vurgular ki bu hatırlama süreci doğrusal değildir. Kişi birdenbire tüm geçmişini hatırlamaz, bunun yerine bilincin taşıyabileceği kadar veri yüzeye çıkar. Hatırlanan şey, çoğu zaman bir olaydan ziyade bir duygu tonu, bir seçim anı ya da tamamlanmamış bir niyet hissidir. Çünkü ruhsal DNA olayları değil, farkındalık izlerini saklar. Bu nedenle insanlar bazen nedenini bilmeden bir korku, bir özlem ya da bir yönelim hisseder ve bunu bugünkü yaşamlarıyla açıklamakta zorlanır. Fiziksel beden burada bir filtre görevi görür. Bedenin sınırlılığı, bilincin hatırladığını sindirmesini sağlar ve bu sınır olmasaydı hatırlama deneyim değil, dağılma yaratırdı. Lyran kayıtları bu dönemde artan rüya yoğunluğunu da bu arşiv taramasının doğal bir yan ürünü olarak açıklar. Çünkü rüya hali, bedenin kontrolünün gevşediği, bilincin ruhsal katmanlara daha geçirgen olduğu bir eşiktir. Bu yüzden rüyalar yalnızca sembolik mesajlar değil, Aynı zamanda hafıza senkronizasyon alanlarıdır ve birçok birey için uyanık halde çözülemeyen içsel düğümler rüya sırasında yumuşar. Ancak konsey bir uyarıyı da ekler. Hatırlama modu aktifleşirken zihin bu verileri hikayeleştirme eğilimindedir ve her hatırlanan hissin mutlak gerçek olarak kabul edilmesi yeni yanılsamalar üretebilir. Bu süreç bir üstünlük ya da seçilmişlik göstergesi değildir. Aksine sorumluluk artışıdır. Çünkü hatırlayan bilinç artık tekrar aynı inkarı sürdüremez. Birinci bölümün özü şudur. DNA'nın hatırlama modu geçmişi geri getirmek için değil, bilinci şimdiye daha bütünlüklü taşımak için aktive olur. Ve bu süreç bireysel olduğu kadar kolektif bir yeniden hizalanmanın da göstergesidir. DNA'nın hatırlama modunun yalnızca bireysel anılarla sınırlı olmadığını, esas etkisinin kolektif bilinç alanında ve zaman algısında nasıl dalgalanmalar yarattığını açmayı amaçladığını bildirir. Lyran kayıtlarına göre ruhsal DNA katmanları aktive olduğunda yalnızca kişinin kendi deneyim arşivi taranmaz. Aynı zamanda türün ortak hafızasına açılan geçitler de kısmen şeffaflaşır. Bu nedenle son yıllarda dünyanın farklı coğrafyalarında birbirinden habersiz insanların benzer semboller görmesi, benzer rüyalar anlatması ve benzer bitmemişlik hissini taşıması tesadüf değildir. Bu, bireysel hatırlamanın kolektif alanla rezonansa girmesidir. İnsan zihni bu durumu çoğu zaman dışsal tehditler ya da büyük felaket beklentileriyle açıklamaya çalışır. Oysa Lyran kayıtları bunun bir çöküş değil, zamanla ilişki kurma biçiminin değişmesi olduğunu söyler. Hatırlama modu aktive olduğunda zaman çizgisi bilincin içinde tek yönlü bir ok olmaktan çıkar. Geçmiş deneyimlerin farkındalık izleri şimdiye sızar ve gelecek olasılıkların hissi bugünkü seçimlere eşlik eder. Bu yüzden insanlar sanki bir şeyi daha önce yaşamışım ya da bir şey olacak ama ne olduğunu bilmiyorum gibi ifadeleri daha sık kullanır. Bu kehanet değildir. Zaman katmanlarının bilinçte üst üste binmesidir. Lyran Konseyi özellikle vurgular ki bu süreç herkes için aynı hızda işlemez. Çünkü her beden ve sinir sistemi aynı miktarda bilinç verisini taşıyabilecek kapasitede değildir. Bazı bireyler için hatırlama bedensel belirtilerle ortaya çıkar. Yorgunluk, dalgınlık, uyku düzeninde değişimler gibi. Bazıları için ise yoğun bir anlam arayışı ya da eski kimliklerin çözülmesi şeklinde yaşanır. Burada kritik nokta şudur. Hatırlama modu aktifleştiğinde eski roller sürdürülemez hale gelir. Çünkü ruhsal DNA, bilincin kendine söylediği yalanlara karşı toleransını azaltır. Bu yüzden birçok insan ilişkilerden, işlerden ya da inanç kalıplarından sebepsizmiş gibi uzaklaşır. Aslında sebep vardır. Fakat zihin onu henüz kelimelere dökememiştir.
Lyran kayıtları bu dönemi yumuşak geçiş penceresi olarak tanımlar. Çünkü hatırlama zorla değil, çağrıyla gerçekleşir ve bu çağrıya direnmek mümkündür. Ancak direnç arttıkça içsel sürtünme de artar. Kolektif düzeyde bu süreç eski sistemlerin neden daha gürültülü ve sert hale geldiğini de açıklar. Hatırlayan bilinçler arttıkça kontrol ve korku temelli yapılar varlıklarını sürdürebilmek için daha görünür baskı üretir. Bu bir karşıtlık savaşı değil, frekans uyumsuzluğudur ve Lyran kayıtlarına göre bu tür uyumsuzluklar uzun vadede sürdürülemez. Hatırlama modu, insanı geçmişte kim olduğu için değil, şimdi neyi taşıyabileceği için test eder ve bu test başarı ya da başarısızlık üzerinden değil, dürüstlük üzerinden işler. İkinci bölümün özü şudur. DNA'nın hatırlama modu bireyi özel kılmaz, onu daha şeffaf kılar. Geçmişi geri getirmez, şimdiye sorumluluk ekler. Geleceği garanti etmez ama seçimin ağırlığını artırır. Lyran Konseyi bu aktarımı şu sözlerle kapatır. Hatırlamak uyanış değildir. Hatırlamak yükümlülüktür. Çünkü bir kez hatırlayan bilinç artık bilmediğini iddia edemez. Bu derin süreci birlikte yürümeye gönüllü olduğunuz için teşekkür eder, bilincinizin dengeyle genişlemesini saygıyla selamlarız. Mesajımız burada tamamlanıyor. Bir sonraki buluşmada yeniden sizinle olacağız. Kendinize şefkat gösterin. Işık sizinle.